Merhaba sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası programına hoş geldiniz. Ben programa başlamadan önce size fuar tarihinizi hatırlatmak istiyorum. 13-16 Eylül 2012 tarihleri arasında CNR Expo Center'da gerçekleşecek. Bize ulaşabileceğiniz, katılmak veya ziyaret etmek isterseniz bize ulaşabileceğiniz numaralar 0212 346 26 26 ve internet sitemiz bayimolurmusun.com'dan bize ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere Picabo Bebe Market'i tanıtacağız ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sarp Akkaya var. Hoş geldiniz Sarp Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok mersi, siz?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün sizin firmanızı tanıtacağız.
Evet.
Franchising şartlarınızı konuşacağız. İsterseniz öncelikle bize Picabo Bebe Market ne iş yapar? Bunu kısaca bir anlatırsanız sevinirim.
Picabo Bebe Market yaklaşık 6 senedir faaliyet gösteren bir firma. Anneler ve bebekleri için ihtiyaç olabilecek birçok ürün grubunu bünyemizde bulundurmaktayız. Ve son dönemde yarattığımız ürün çeşitliliğini daha fazla kitlelere sunabilmek amacıyla franchise vererek büyüme kararı aldık. Yaklaşık bu sürecin hazırlanması 2 yıl kadar sürdü ve 2011 yılı itibariyle franchise vermeye başladık.
Picabo Bebe Market'in içinde hani sadece tekstil, yani bebek malzemelerin dışında sanırım her şey var. Bebek arabasından.
Evet, evet.
Neler var ürünlerde?
Konseptimizde bebek araç gereçleri, yani bebek arabaları, mama sandalyeleri, park yataklar, yürüteçler yanında tekstil, ilaveten bebek kozmetikleri, bebek maması, itriyat grubu dediğimiz biberonlar, emzikler, her türlü bebekle ilgili ihtiyacı bir arada sunabiliyoruz.
Yani bir anne Picabo Bebe Market'e gittiği zaman bebeğiyle ilgili bütün alışverişini orada tamamlayabilir.
A'dan Z'ye her türlü ihtiyacını bebeğin bünyemizde bulabileceği gibi kendisiyle ilgili hamileliği esnasında ihtiyaç olabilecek birçok ürün grubunda anneler konseptimiz içinde bulabilirler.
Öyle mi? Anne de yani kendi ihtiyaçlarını oradan karşılayabiliyor.
Evet, annelerle ilgili
Hamile olduğu süre içerisindeki.
hamilelikleriyle ilgili ihtiyaç duyabilecekleri birçok ürün grubunu, kozmetikler olsun, giyim olsun bünyemizde bulunduruyoruz.
Çok güzel. Aynı zamanda internet siteniz de var, değil mi?
Picabo.com.tr Evet, çünkü bebekli aileler araştırmalarını son yıllarda daha çok internet üzerinden yapıyorlar.
Evet.
Fakat sonrasında dönüp elle tutarak, gözle görerek satın almak istiyorlar.
Evet, görerek.
Onların araştırmalarını yapabilecekleri bir katalog olarak gördüğümüz picabo.com.tr adlı internet sitesi de bünyemizde bulunuyor.
Yani bir e-ticaret sitesi olarak mı geçiyor bu, yoksa orada sadece inceleyebilecekleri?
Bir e-ticaret sitesi, aynı zamanda satın da alabiliyorlar.
Ha, süper.
Burada amaç Türkiye'nin tüm şehirlerine ulaşabilmek. Ancak bayilerimizin bulunduğu şehirlerde de aileler internet üzerinden satın alma yapmak istemezlerse bayilerimize gidip o ürünleri görerek de satın alabilirler.
Tabii zaten internet sitesinde bir yönlendirme vardır şubelerimiz diye.
Evet.
Peki o zaman ben franchise'e geçmek istiyorum. Çünkü Picabo Bebe Market'i birçok kişi zaten tanıyor.
Evet.
Tam bilmeyenler de anlamış oldular. Şu an toplam kaç bayiniz var?
Şu an iki noktada faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı. Yani iki noktada sizin kendi bayiniz mi yoksa franchise?
Bayimiz.
Sizin kendi bayiniz.
Özür dilerim, franchise'ımız.
Franchise'ınız var. Anladım. Nerelerde şu an yerleri?
Şu an İstanbul Acıbadem'de ve İstanbul Ümraniye Şerif Ali'de.
Anladım. Peki şeyi sormak istiyorum. Aynı yerde ikinci bir Picabo Bebe Market'in franchise'ını verir misiniz?
Aynı yerde ikinci bir Picabo Bebe Market'in franchise'ını vermek çok doğru olmayabilir.
Evet.
Bu anlamda biraz iki bayi arasında mesafenin olması daha olumlu olacaktır bayilerimiz açısından.
Ağırlıklı, yani Türkiye genelinde hangi şehirlerde daha çok franchise vermek istiyorsunuz?
Tabii birçok firma gibi bizim de ilk etapta hedefimiz büyük şehirler.
Evet.
Ancak bunun için bir kısıtlamamız yok. Çünkü konseptimiz bebekli ailelerin olduğu her türlü her yerde uygulanılabilir.
Her. Yani tabii ki sirkülasyonun hani daha fazla olduğu yerleri birçok franchise veren firma tercih ediyor.
Tabii ki.
O yüzden sordum. Bir de şunu sormak istiyorum. Lokasyon olarak ağırlıklı böyle alışveriş merkezlerini mi tercih ediyorsunuz? Yoksa herhangi bir cadde üzeri de olabilir mi?
Alışveriş merkezi diye bir şartımız yok.
Hı hı.
Bizim en önemli bu konuda kriterimiz bebekli ailelerin kolay ulaşabilecekleri, araçlarını rahat park edecekleri ve sirkülasyonun bir parça fazla olması ve bir de konseptimizde ürün çeşidi çok fazla olduğu için 250 metrekarenin altında da mağazaların olmaması.
Hı hı. Evet, o zaman hemen dekorasyona geçmek istiyorum.
Evet.
Dekorasyon size mi ait? Yani belli bir kreatif çizginiz var mı? Yoksa herkes istediği çizgiyi yapabilir mi?
Evet. Tabii Her franchise'ın Picabo'nun özelliklerini taşıması amacıyla, tüketiciye doğru yansıtabilmek amacıyla kendi bünyemizdeki bir ekibimiz dekorasyonu A'dan Z'ye yaparak franchise'a anahtar teslimi, mağazasını teslim ediyor.
Peki franchiser kendi mimarıyla çalışmak isterse buna izin veriyor musunuz?
Tamamen Picabo'nun standartlarında istediklerinin dekorasyonun yapılması şartıyla pek tabii ki olabilir.
Peki ben bir de reklam çalışmalarınızı sormak istiyorum. Sonuçta franchise veren bir firmanın ciddi bir de reklam çalışması yapması gerekiyor.
Evet, evet.
Siz ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Biz bu konuda daha çok interneti kullanıyoruz.
Hı.
İnternet sitemiz bu konuda bizim için önemli bir mecra. Bunun dışında blog sitemiz var ve internet üzerinden reklamlar vererek daha fazla, evet.
Evet. Zaten bu dönemde de gerçekten internet çok yaygın olduğu için ciddi bir reklam çalışması olarak bence eğer güzel bir siteniz varsa ciddi bir reklam çalışması olmuş oluyor.
Evet.
Personel eğitimini siz kendiniz mi veriyorsunuz ya da işte bunun için bir çalışmanız var mı?
Evet. Neticede Picabo'nun her noktasında müşteriye aynı şekilde hitap edilmesi ve insanların doğru yönlendirilmesi için ürünlerle ilgili bilgilerin tam olarak bilinmesi için bunu bünyedeki bir ekibimiz franchise'ını verdiğimiz noktanın eğitimini üstleniyor.
Hı hı.
Bunun için herhangi bir kişi sınırlamamız yok veya bir süre sınırlamamız yok. Oradaki amaç doğru bir şekilde satmış olduğumuz ürünlerle ilgili her türlü bilginin ve müşteriye ne şekilde hitap edileceğinin tam olarak aktarılması.
Peki. Denetimi nasıl sağlıyorsunuz?
Bir işletim sistemi kullanıyoruz. Öncelikle bizim önem verdiğimiz konuların başında Picabo'nun tüm noktalarında ürün fiyatlarının aynı olması. Bu amaçla ürünlerimiz merkezimizde etiketlenerek, barkodlanarak franchise'larımıza gönderiliyor, noktalarımıza gönderiliyor.
Hı hı.
İnternet sitemiz dahil tüm noktalarımızda ürün fiyatlarımız aynı. Bu ürün fiyatları bir işletim Winner işletim sistemi üzerinden takip ediliyor.
Hı hı.
Önem verdiğimiz konuların başında fiyatların tüm noktalarımızda aynı olması gerekiyor ve bunu işletim sistemimizde takip ediyoruz.
Çok güzel. Peki bedellere geçmek istiyorum.
Evet.
Ne kadar franchise bedeli alıyorsunuz? İsim hakkı bedeli alıyor musunuz?
Evet.
Bir franchiser Picabo Bebe Market'in franchise'ini, yani bayiliğini açmak için toplam ne kadar bir bütçeye ihtiyacı var?
Evet.
İsim hakkı bedeli alıyoruz.
Hı hı.
İsim hakkı bedelimiz şu an 4 büyük şehrimiz için İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa için 15.000 dolar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışındaki tüm şehirlerimiz için ise 10.000 dolar isim hakkı bedeli, yani franchise bedeli talep ediyoruz.
Evet.
Bunun dışında yatırım yapacak kişilerin mağazanın doldurulacağı ürünlerin ücretini ödemeleri ve ilaveten dekorasyon bedelini ödemeleri gerekmekte.
Anladım. Peki aylık cirodan pay alıyor musunuz?
Aylık cirodan herhangi bir pay almıyoruz.
Hiçbir bedeliniz yok. Sadece franchise bedelini ödedikten sonra yani toplam bedeli tekrar alabilir miyim?
Hayır. Evet. Evet. 15.000 dolar 4 büyük şehir, yani İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa için. Onun dışındaki şehirler için ise 10.000 dolar isim hakkı bedeli alıyoruz.
İsim hakkı bedeli bir mağazayı açmak için, yani anahtar teslim olarak alabilmesi için ne kadar bir bütçe?
Evet. İlaveten yaklaşık 250 metrekare bir mağaza üzerinden gidecek olursak ortalama 100.000 TL dolaylarında bir mal bedeli, ürün bedeli ne ödemesi gerekiyor yatırımcının. İlaveten de 25.000 TL kadar bir dekorasyon bedeli ne?
Yani toplam 150.000 TL diyelim biz buna.
Yuvarlak olarak evet 150.000 TL gibi bir bedele 250 metrekare bir mağaza açmamız mümkün.
Yuvarlak hesap olarak söylüyorum. Peki bunu tahminen ne kadar sürede geri dönüşümünü alır?
Bunun tahmini geri dönüşü 1,5 sene ile 2 yıl arasındadır.
Hı hı. Peki şeyi de sormak istiyorum çünkü birçok franchise veren firmanın önem verdiği bir konu. Franchise, yani bir franchiser işin başında durmalı mı sizce?
Aslında bu franchise konusunun doğasına bana sorarsanız ters. Çünkü buradaki mantık oturan bir sistemin franchiser tarafından satın alınması ve ondan sonra işini dışarıdan kontrol edebilmesi. Bu anlamda biz oturttuğumuz işletim sisteminin de yardımıyla franchiser'ın dışarıdan işini takip etmesini sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
O nedenle işinin başında bulunması gibi bir şartımız yok.
Zaten hani sizde çalışan bir personel sayısı var değil mi?
Evet.
Ne kadar olmalı sizce o personel sayısı?
Ortalama 250 metrekareden yine örneklememize gidecek olursak bir sorumlu müdür ve 3 personelle 250 metrekare bir mağaza, yani 4 kişiyle toplam idare edilebilir.
Mağazalarda bir de vardiya olduğu için sanırım bu hani iki katı olabilir mi? Çünkü hani sabah 10, akşam.
Hemen hemen bu yoğun vakitler ve daha tenha vakitler olarak hesaplanılarak gidilirse bu 1,5-2 katını bulabilir.
Hı hı. Anladım. Peki programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz sözler var mı?
Picabo Bebe Market olarak biz Anne ve bebekler, anneler ve bebekleriyle ilgili her türlü ürünü bünyemizde bulunduruyoruz ve dikkat ettiğimiz en önemli konulardan bir tanesi fiyat istikrarı, kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla sunma gayreti içerisindeyiz. Herkesi mağazalarımıza bekliyoruz diyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, sizlere bugün Picabo Bebe Market'i tanıttık. Kendilerinden daha detaylı bilgi almak isterseniz ekranda bulunan web sitesinden ulaşabilirsiniz. Ben programı kapatmadan önce tekrar fuar tarihimizi hatırlatmak istiyorum. 13-16 Eylül 2012 tarihleri arasında CNR Expo Center'da gerçekleşecek. Bize ulaşmak isterseniz, katılmak veya ziyaret etmek isterseniz 0212 346 26 26'dan ulaşabilirsiniz. Web adresimizi de vereyim. Bayimolurmusun.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.